Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 98. yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hoş geldiniz. 29 Ekim bir doğum gündür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir atılımın başladığı gündür. Biz Cumhuriyet'le buluşuyor, onunla yaşıyoruz. Sizleri öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasında ve yaşatılmasında emeği geçen tüm şehit ve gazilerimizin anısına ve bir dakikalık saygı duruşuna ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Okul müdürümüz Sayın Mehmet Şen'i günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli Kaplan ailesi, Kaplan Okulları'nın sevgili öğrencileri. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümü. Yurdumuzun en büyük bayramı, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sevgili öğrenciler, Cumhuriyete nasıl kavuştuğumuzu kısaca hatırlamak istersek, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilerek ayrılan Osmanlı Devleti, topraklarının çok büyük bölümünü kaybetmiş, kalan yerler ise ya işgale uğramış ya da tehlike altındaydı. Devleti yönetenler ise imzaladıkları anlaşmalarla bu durumu kabul etmişlerdi. Böyle bir zamanda halk çaresiz, ülkeyi yönetenler ise aciz durumdaydı. Düşünülen kurtuluş çarelerinin başında güçlü devletlerin himayesine girmek, yani manda yönetimini kabullenmek vardı. Ancak Türk milletine olan inancını her zaman dile getiren Gazi Mustafa Kemal tamamen farklı düşünüyordu. Türk milletinin asla esaret altında yaşayamayacağını söylüyor, ya istiklal ya ölüm parolasıyla yola çıkıyordu. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basarak Türk milletinin ruhundaki bağımsızlık ateşini yakmış oluyordu. İşgalci devletlere karşı bağımsızlık mücadelesini buradan başlatmıştı. Üstün düşman kuvvetlerine karşı yürütülen Kurtuluş Savaşı büyük bir zaferle sonuçlanmış, güzel yurdumuz düşman işgalinden kurtarılmıştı. 29 Ekim 1923 tarihinde Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan yönetim şekli Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bu tarihten itibaren devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmuştur. Atatürk'ün benim en büyük eserim diyerek Türk milletine bıraktığı Cumhuriyet hepimiz için vazgeçilmez en büyük değerdir. Sevgili öğrenciler, bu güzel vatanı bize armağan eden atalarımızın bizden tek isteği Cumhuriyeti her zaman ve her yerde koruyup geliştirmemizdir. Bunu yapabilmek için çok çalışıp Türkiye Cumhuriyeti'nin adını başarılarla duyurmamız gerekir.
Cumhuriyetin istediği düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek, yüksek karakterli koruyucular olan siz Kaplan Okulları öğrencileri bunu başaracak kudret ve kararlılıktasınız. Gelecekte bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olacaksınız. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz diyen atamızın ilke ve fikirlerine sahip çıkacağınıza olan inancımız tamdır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları, güzel yurdumuz için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Güneşin doğuşu bir ışıktır Cumhuriyet. Özgürlüğe düşkün Türkiye çok layıktır Cumhuriyet. Akdeniz'e Doğru adlı şiiri okumak üzere 6A sınıfından Ezgi Güler ve 6B sınıfından Hasan Ali Ekinci isimli öğrencileri sahneye davet ediyorum.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle.
Hedef Akdeniz, asker diyen parmağa koştuk, zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk.
Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Evet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanlı hür nesiller ister. Tiyatro kulübündeki öğrencilerimizin hazırlamış oldukları Cumhuriyet Oratoryosu isimli gösterilerini izleyeceğiz.
Ayın altında Kaanlar gidiyordu. Kaanlar gidiyordu Akşehir'in üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta, sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişemeyecekti.
Karılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar ve pırıltılar vardı hasta, kırık boynuzlarında ve ayaklarının altında akan toprak, toprak ve toprak.
Gece aydınlık ve sıcak ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında. Geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız.
Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, yarimiz ve sanki hiç yaşanmamış gibi ölen ve dağlara kaçırıp uğrundan hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki kadınlar bizim kadınlarımız.
Şimdi ayın altında, kanıların ve hartuşların peşinde, aynı yürek ferahlığı ve aynı yorgunluk, alışkanlık içindeydiler. Ve ayın altında kanılar yürüyordu, Akşehir'in üstünden Afyon'a doğru. Dört, altı, bir, iki.
Kocatepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Şayak kapaklı nöbetçi okşayarak gülümseyen bıyığını seyrediyordu Kocatepe'den. Dünyanın en yıldızlı karanlığını.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında. Birdenbire 5 adım sağında onu gördü. O paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince, uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
1919 Mayıs'ında
Bursa!
Manisa!
Adana! Urfa!
Maraş!
Muğla!
Aydın!
İzmir!
Düşmüş ve düşüyorlardı.
Ali Onbaşı bir şimşek hızıyla düşündü ve şu türküyü duydu.
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan
Bu memleket bize!
Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu
Kapansın ev kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu.
Bu davet bize!
Yaşamak bir ağaç gibi tek büyük ve bir orman gibi kardeşçesine.
Bu hasret bize!
Askerler geceyi beklediler. Bozkır gecesini. Sıcak toprak üstünden bir buğ yükseliyordu. Yıldızlara baktı Hasan Çavuş. Dedi, emme de parlak bu gece. Aydınlı İsmail'in bacağında sızı varmış. Çileli Hüseyin sabaha kadar uykusuz kalmış. Yine hafiften bir türkü tutturmuş Giresunlu Rüstem. Tüfeği elinden düşmez Bergamlı Ahmet'in. Büyük taarruz bir an önce başlasın istiyor. Az ötede Mustafa Kemal'in çadırı. Gecede bir gümüş ehram gibi parıldar. Kapısında bir nöbetçi kulak vermiş içeridekileri dinliyor. Silah sesleri duyar gibi ürperiyor Yağız teni. Kulakları pusuda bir kaplan gibi dikilmiş, düşünüyor büyük taarruzun neticesine.
Mustafa Kemal'i gördüm. Bir şeyler süzüldü. Işık ışık içime. Daha da, daha kaleyim. Bir başlasın top sesleri hele. Afyon'a girmezsek 2 saatte öleyim diyor.
Mustafa Kemal'in mandasında korkudan eser yok. Günlerdir yarı aç, yarı tok. Bir kaşık tuzu bulunsun diye vatan macerasında, Paşalar Paşa'nın kumandasında
Zaferden zafere koşuyor.
Keselim hocam.
Paşalar Paşa'nın kumandasında
Zaferden zafere koşuyor.
Şimdi yükseliyor güneş gibi bir Türkiye.
İzmir'in dağlarında çiçekler açtı. Düşman ardına bakmadan kaçtı. Yeni bir güneş doğdu. Karanlıkların ardından.
Cumhuriyeti kurdu. İşte o eşsiz kahraman.
Alkışla kendini.
Cumhuriyetin çocuklarıyız biz. Cumhuriyetin armağan edilen topraklarında atamın emanetçisiyiz biz. Biz Cumhuriyetiz. Sizleri 5. ve 6. sınıflarımızın oluşturduğu Kaplan Korosu'nu dinlemeye davet ediyorum.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Çünkü sen neşenle gülsün ay güneş toprak deniz. Çünkü sen neşenle gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız sen tasalanma, el değmesin yurduma. Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız sen tasalanma, el değmesin yurduma.
Programımız burada sona ermiştir. Emeği geçen tüm öğretmenlerimize, öğrenci arkadaşlarımıza ve bizi dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.